Senden 10 tekrar yapacaktım, yaptırmadım. 8'e bitti deyip duruyor.
Sporcu brom.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yepyeni videodan hepinize merhaba dostlar.
Bugün benim bir günlük rutinimi size göstereyim. Bir günlük antrenman programımı yapacağız.
Aynen, kardeşimin bugün günlük rutininde antrenman programında göğüs arka kol idmanı var. Onu yapacak dostlar. Videoyu ise ben çekeceğim. Çok geçmeden videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet dostlarım, kardeşimin göğüs arka kol idmanını bitirdik.
Güzel bir idman oldu arkadaşlar, verimli bir antrenman.
Zaten bu günlük rutini zaten.
Aynen, bugün pazartesi. Pazartesi göğüs arka kol çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar dostlar.
Ramazan geldi. Bu arada da bu videoyu oturup izleyebilir oruç tutan arkadaşlar.
Aynen, güzel bir vakit geçirebilirsiniz.
Aynen, iftara kadar.
Evet dostlar, kardeşimin günlük rutini böyleydi. Daha çok nasıl videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Aynen, videoyu beğenirseniz seviniriz.
Sen meşhur hareket.
Beğeni butonuna bir yumruk vurun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sporcu Bro.
Sporcu bro.
Lightweight. Woo! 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 Lightweight, baby!